Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Uraz ne yapıyoruz?
Telefonlar, İsmail'ler tam oyun oynuyoruz.
Evet, bugün oyun oynayacağız. Rayman oyununu oynuyoruz değil mi Xbox'tan?
Ama başla Rayman oyunu.
Tamam, bakın şimdi böyle başlayacak şimdi Uraz. Başla. Hadi başla.
Bak şimdi filmine başlıyoruz bunu. Ama filminde biz de bile gezdiriyorlar.
Başla bakalım. Ya ne gezdiriyorsun Uraz?
Biz de gezdiriyorlar onu.
Bizi de gezdiriyorlar.
Ee, bekle gezdiriyorlar bunu. Ya onu bunu bekle kafası koyuyorlar.
Hı. Ya öyle mi?
Hı hı. Ama
Ay o ne öyle sinek ne yapıyor? Çekiyor, burnuna girecek neredeyse sinek. Aa o ne?
anne oy.
Bu yemek mi yiyor? Ne oluyor be?
Bak şimdi. Anne.
Ay sinek burnuna kaçacak şimdi.
Ay, götünü karıştırıyor bu da.
İnanmıyorum. Ee, ne olacak şimdi Uraz?
Anne şimdi alttaki, şimdi alta bakacağız, korkunç bir şeyler çıkacak ha.
Aa ne çıkacak ki acaba? Çok korkunç değildir ya. Bakın.
Biraz korkunç olsun.
Hmm, yok hiçbir şey yok burada ya. Öyle şeyler bunlar.
Ee annem.
Dikenli şeyler bunlar. Aa adamın kafasını neyle kaşıyor gördün mü Uraz? <laughs> Oo, kadının çenesi neymiş ya?
Ay sonra adamın kafasını
Aa yıktı ortalığı kadın. Aa kadın mı ortalığı yıkıyor yoksa?
sonra atacaklar.
Hala hala yiyor Uraz bu. Kadın ortalığı yıkacak galiba.
Bak anne bak. Şimdi o da bir şeyler atacak. Ama o sonra onu atacak.
Oo ya.
Al. Bak <laughs> adamın kafasına attı.
Adamın kafası. <laughs> Ay adamın kafasını da attı, inanamıyorum.
Şimdi bunun eline geliyor.
Ay her şeyi yedi. Aa, aman tanrım.
Bar.
<laughs> Ay o da bağırdı.
Bak burada anne var.
Herkes bağırdı. Aa herkes bağırıyor. Çığlık atıyor Uraz herkes. Bu oyun hala başlamadı. Aha.
Ama anne bunları dövüyor. Bak şimdi döveceksin.
Oo.
Bunlara çıktı bak.
Aa.
İçine artık psikolojik.
Aa. Evet, oyuna başladık mı artık Uraz?
Açın.
Ve çunk. O ne?
Anne kafası nasıl vuracağım?
Nasıl yapacaksın?
Açın. Kafası nasıl vuracağım?
Ah. Kime vuracaksın?
Ah.
Hmm, hadi koş bakalım Uraz. Nasıl olacak şimdi?
Bak.
Ne yapman gerekecek? Arkadaşınla konuşuyorsun hadi. Koş bakalım.
Ben gidiyorum böyle.
Aa, nereye gittin ya?
Ben şimdi arkadaşım da gel. Bakın.
Hmm, aa, aynı yere geri geldin.
E buraya gideceğim.
Evet, şimdi oyuna başlamak için sana harita verdiler galiba.
Aya basıp.
Haritayı haritaya gitmen lazım. Bak şu soru, iş- soru işareti olan yere gitmen lazım.
Aya basıp.
Evet. Evet, oyun başladı şimdi. Oo, ne kadar hızlı koşuyor ya. Ha, bu kızı mı kurtaracaksın Uraz?
Oyun Hızlı koştum.
Hmm, kızı kurtaracaksın. Süper. Oo, yıkıldı. İnanamıyorum. Oo, kayalara bak nasıl yukarı aşağı iniyorlar ya. Uraz, oh altını da aldın. Koş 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 koş.
Anne onu e anne o durunca bir yerde durunca o kızı kurtaracağım.
Aa, suya düştün Uraz. Evet. Aa, bunları böyle öldürebiliyor musun Uraz üzerine zıplayınca?
Evet.
Aa, Uraz o puanları da alsaydın ya.
O yanında.
Ah, onun da üstü. Ah, al al al. Puanları da al.
Bakın.
Aldın mı puanları?
Bak şimdi.
Arkadaşını da kurtardın. Evet. Oo, o ne?
Arkadaşım
Oo, onu öldürünce bak kaya yerinden oynadı Uraz. Aa, ne güzel. Bir sürü puan kazandın yine Uraz. Ay, çok güzel. Harika. Aşağıda da var bak bir sürü Uraz. Onları da al istersen. O puanları da al. Oradakilerini de al almalısın ama yetişemedin.
Bak anne. Buraya girdim.
Oo, nasıl karşıya zıpladın sen öyle ya? Oradan oraya uçtun Uraz.
Anne, o, anne burada duruyor ya o.
Aa, evet. Ay, kayanın arasında kalmış kız. Uraz kurtar onu çabuk.
Kurtaracağım birazdan.
Uuu, sakın ama yemesin seni. Dikkat et.
Ama yemez ki. Bak.
Kaya, kaya seni ısırabilir, onun için dedim. Aa, kızı kurtardın Uraz. Tebrik ediyorum seni.
Ne sana söyleyeceğim. Artık dişlerini kıracağım.
Aa,
Ar artık dişlerini bile kıracağız.
süpersin. Kayanın dişlerini mi kıracaksın sen şimdi?
Hayır. Evet.
Ya, nasıl olacak o?
Bak şimdi.
Kayanın dişlerini kır bakalım.
Bir daha yap ama oradakini yapacağım.
Oo. Vay, şimdi yine mi gidiyorsun Uraz? Başka bir aşamaya gideceksin.
Bir yere gidiyorum. Ana bak onun dışı orada.
Oo, yine karşıya uçtun. Bak yine yaşlı cadı orada Uraz.
Çum.
Onu ona aa, seni öldürdü Uraz, çabuk.
Bak şimdi bu bunu düzeltmek yap.
Evet Uraz seni öldürmeden sen onu öldürmelisin.
Çum.
<laughs> Uraz hep seni öldürüyor ya. Uraz.
Bu
Uraz çabuk hadi kendini kurtar artık, kurtar.
bu çum.
Baloncuk oldun Uraz. Hadi. Artık şunu öldür.
Çum.
Ah, o sana vuruyor Uraz, her defasında sen ona vuracaksın. Sen ona vururken o sana vuruyor. Seni öldürdü kaç kere Uraz. Çabuk kurtar kendini.
Anne ben onu artık öldüreceğim.
Hemen yakınına git. Çabuk ol, çabuk ol.
Anne onu artık koyalım.
Oo, en sonunda başardın Uraz. Tebrik ediyorum seni. Ve de oyunu açtın. Aşamaya. Oo, zorlu bir aşamaya geldin yine. Oo, ne güzel altınları aldın Uraz. Ay, yine yaşlı cadı var orada Uraz. Onu ne yapacaksın?
Anne artık bunu çakacağım.
Çakacak.
Bak pis suyla ölüyor.
Aa, bravo sana, nasıl yaptın? Süper.
Ama pis suyla ölüyor.
Ya öyle mi? Ah.
Hı hı.
Bak şuradaki arıcıkları da alman gerekiyor. Arıları da al. Ve bravo, evet, çiçekle bak merdiven yapıyorsun kendine, ne güzel Uraz. Oo, burada da iki tane cadı varmış. Oo, aa, onlarla öldürdün mü Uraz? Süper. Dikkat et. Ay ne güzel Uraz. Şarkı söylüyorlar sana, gördün mü? Aa, oradaki altını alamıyorsun değil mi Uraz? Aa, aferin, bu aşamaya da geçtin Uraz.
Çum.
Bravo, tebrik ediyorum seni.
Ben çünkü başımı bir
Oo, başka bir yere geldik biz. Süper ya.
Uraz sen çok güzel oynuyorsun bu oyunu ya. Evet, bu cadılar ne olacak şimdi? Cadıyı öldürmelisin.
Şimdi o cadıyı öldüreceğim. Çum.
Evet, öldür bakalım.
Bak.
Çun. Vay, öldürdün.
Artık bunu da öldüreyim.
Oo, süper.
Artık onu öldürme zamanı geldi.
Süpersin Uraz. Aa, ne güzel. Bak çiçek çıktı. Aa.
Baba. Bak onu açın.
Aa, neyi kurtarıyorsun? Aa, süper.
Baba.
Kilitli olan kim var orada? Kilitli.
Bak anne yavrularımız var.
Aa, süper.
Gördün mü yavru?
Gülücüklü şey aldın. Ay, bir sürü yavruları kurtardın Uraz. Tebrik ediyorum seni.
Anne bak yavrularımız çok tatlı değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok, çok tatlı oldu.
Oo, Uraz bak aldığın puanlara bak. Süpersin Uraz.
Çok bu koçum.
Wow, harika.
Çok bu koçum be.
Oho, çok güzel.
Çok.
Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Uraz güle güle diyecek misin arkadaşlarına?
Biliyor musun anne?
Güle güle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.